Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zamandır anneanneme gelmemişim. Anneanneme geldik değil mi dış ses?
Evet evet. Ee, bugün e, e,
Anneannemi ziyarete geldik.
evet.
Haydi gel. Şimdi evine girelim. Arı var anam. Evet. Gel dış ses.
Geldim iç ses.
Ben iç ses miyim? Gel.
Evet, ayıp ediyorsun.
Gel şimdi merdivenlerden çıkalım. Anneannem. Evet.
Sen en son ne zaman gördün acaba Çınar Bey?
beş yıl önce görmüştüm. Anneannemin sopası burada demek ki bu odada.
Evet.
Geliyorum.
Oy anneannem hoş geldin.
Ay oğlum benim.
Evet, evet şimdi evet anneannesiyle buluşa, buluşuyor.
Evet.
Ee, bu çok büyük bir anı için, onlar için.
Oğlum, oğlum, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk anneanne. Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyi anneanneciğim, sen ne yapıyorsun? Annem baban geldi mi? Neredeler? Ben onlara da bir onlara da selam ver.
Gelmedi ya. Anneanne iyi misin?
<laughs> Oo, birazcık sıkıntılar yaşıyoruz sayın seyirciler.
Dış ses. Dış sese geldik.
Ha, dış ses hoş geldin.
Oo, merhabalar, merhabalar.
Neyse gel hadi sen bize evi gezdir.
Ben size odanızı...
<laughs> Allah Allah Allah.
Anneanne. Anneannem Vietnam Savaşı'ndan kalma, o yüzden biraz sıkıntılar yaşıyor.
Evet, bilmediyseniz anneannesi e, Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nda katıl, katılmıştır. E, onun için onun e, şeylerine teşekkür ederiz.
Yavrum siz ikiniz bu odada kalın.
Tamam anneanneciğim.
Gece geç oldu, bir uyuyun. Sab
<laughs>
Sabah konuşuruz.
Anneanne dikkat et.
Anneanne dikkat et. Hop hop hop. Dikkat etme ya.
Sabah konuşuruz yavrum, hadi.
Hadi bay.
Hadi iyi geceler
İyi
Hadi, hadi iyi geceler.
anneanne.
geceler.
Evet ses. Şimdi bu odada uyuyacağız, zaten geç oldu. seksen dokuz saatlik bir yolculuğun ardından buraya geldik.
Evet, anneannemiz de burada. El sallayalım.
Evet. Evet.
İyi geceler çocuklar.
Anneanne.
İyi geceler, iyi geceler.
Sana da! Evet, şimdi bir odamıza bakalım ses. Evet, burada bir tuvaletimiz var. Galiba. Evet. Sonra burada gel ses. Burada bir Arzum Kasap var. Evet, Arzum Kasap. Ee, burada kömürler var. Büyük ihtimalle anneannem ishalken sıkmıştır. Neyse. Ee, hadi gel dış ses uyuyalım ya. Ben şuraya dayanıp uyuyorum. Gel sen de yanıma. Evet, iyi geceler arkadaşlar.
Günaydın dış ses.
Günaydın.
Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, anneannemde ilk gün ilk şaka olarak bir düzenleme yapacağız. Anneannem şu an mutfakta uyuyor. Ona küçük bir şaka yapmak istedim. Hani böyle çok korkutmayacağım.
Evet.
Onun her gün içtiği bir ilaç var bardağında. Onun içine hidroflorik asit dökeceğim. Evet. Hadi başlayalım dış ses.
Oo!
Ama arkadaşlar ilk baş sessiz. Ki uyuyor. Evet. Gel dış ses.
Geliyorum.
Evet. Evet. Evet dış ses babaannem. Anneannem uyuyor. Şimdi ona şakasını yapalım. Gel dış ses. Bardağı burada. Evet, hidroflorik asitimiz. Evet. Böyle. Evet, iyice döktük. Evet. Hadi gel gidelim. Perdeleri de açalım. Haydi dış ses gel.
Evet, evet Çınar Bey. Şimdi hemen oraya gitmemiz lazım, değil mi?
Evet gel dış ses. Ah, dikkat et dış ses, ölme. Evet gel.
Kameraman benim, benim.
Evet. Geldik.
Oh.
Evet anneannemiz uyanıyor. Evet dış ses biraz yakınlaştır, bak bunlar toz sadece.
Allah'ım olsun bugün de ölmemişim.
Evet. Evet anneannemiz gidiyor şu an. Yakınlaştır yakınlaştır dış ses.
Ben de hapımı içeyim bari.
Evet şimdi odasına gidiyor. Gidip odasından izleyeceğiz. Haydi.
Hemen hemen.
Ama eğil eğil, eğil ilk başta gidelim.
Evet orada.
Evet dış ses ölüyordu. Evet. Haydi gel bakalım. Haydi dış ses. Şimdi gel. Gel bakalım. Haydi gel bakalım. Evet. İlacını koydu. Karıştırdı. Ve içiyor. Öldü. Evet arkadaşlar. Şaka!
Ka- Eee, eee.
Anneanne şaka olsun, evet. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi anneannemin şey tepkisine bakacağız. Anneanne nasıl hissediyorsun? Evet, anneannem hissedemiyor. Ee, arkadaşlar e, anneannemi galiba öldürdüm. Ben, beni çek dış ses. Like atıp abone olmayı unutmayın. Anneannemi de bir çek. Canım anneannem nasıl da uyuyor. Anneanne. Anneanne. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açıp yorumlarda da harikasın, çılgınsın yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi öpüyorum.